Dünyada 6 kıtada 8240 farklı sürüngen türü olduğu sanılıyor ve bunların sadece 120 türü Türkiye'de bulunmaktadır. Bu videomuzda ise Türkiyede yaşayan en güzel 10 sürüngenleri derledik. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Bayağı bukalemun, bukalemun familyasının bir türüdür. Diğer bir adı ise Akdeniz bukalemunu olmakla birlikte ortalama vücut boyları 30 santim kadardır. Bukalemunlar 5 parmaklı olmakla beraber 2 parmağı bir, 3 parmağı bir birleşimdir. Bu nedenle yürümeden çok yakalamaya yönelik şekil almıştır. Dillerini 10 santime kadar fırlatabilirler. Gözlerinin ortası delik, tek göz kapakları vardır. Gözleri farklı yerlere bakabilir. Hızlı renk değiştirebilirler. Belirli bir renkleri yoktur. Bulundukları ortamda ışık ve sıcaklığa göre renk değiştirebilirler. Semenderler uzun gövdeli, hem kara hem de suda yaşayabilen bir canlıdır. Uzunlukları 20 ila 30 santimi bulur. Gölgeli ve nemli yerleri severler. Genellikle gece avlanırlar. 20 kadar türleri vardır. Ülkemizde Doğu Akdeniz ve Doğu Anadolu'da bulunur. Anadolu'da 3 alt türü yaşamaktadır. Derisi düz ve siyah sarı beneklidir. Alt tarafı siyahımsı gri ve kirli yeşilimsi sarı lekeleri vardır. Semenderlerin bazılarının derileri zehirli iken bazıları ise zehirsizdir. Diğer bir adıyla Kars kertenkelesi olan bu canlı ülkemizde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da bulunur. Yurdumuzda iki alt türü bulunmaktadır. Genç olanların kahverengi zemin üzerine 3 adet boyuna çizgisi bulunur. Ergenlerin ise renk versiyonu çoktur. Genel olarak erkek bireylerde yan kısımları yeşil, sırt tarafı açık kahve ve koyu lekelidir. Dişi bireylerin ise açık kahverengi zemin üzerine koyu lekeleri vardır. Bazı fertlerinde ise sırtlarında desen bulunmaz. Hareketleri yavaş olduğundan kolay yakalanabilirler. Genel uzunlukları 25 ila 30 santim kadardır. Bu canlı kırbaç yılanları familyasına dahil zehirsiz türlerden birisidir. Bu tür ülkemizde ağırlıklı olarak Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Güneydoğu bölgelerinde yaşam sürer. Bu türün ortalama vücut boyları 160 santim aralığındadır. Daha büyüklerine de rastlanabilir. Sırt tarafı parlak kırmızı renklerde ve lekesizdir. Kendini tehdit altında hissetmediği sürece ısırmaz. Tehdit altındayken de çok hızlı bir şekilde ısırabilirler.
Küçük kemirgenler, kertenkele, kuş, küçük memeli hayvanlar ve bazen küçük yılan türleri gibi canlılarla beslenir. Tarla faresi ve benzeri kemirgenleri de yediği için çiftçilerin dostudur. Türkiye'de sadece Trakya'da bulunduğu için Trakya Tosbağası diye de bilinir. Ortalama boyları 20 santim kadardır. Çeşitli otlar, sebzeler ve bitki yaprakları ile beslenir. Ömürleri toplam 80 yılı bulabilir. Yaşadıkları yerin ısısı 22 ila 32 derece arasındadır. Trakya'da bol bitkili ve taşlık yerlerde yaşar. Arka ayak butlarında mahmuz çıkıntıları yoktur. Buna karşın kuyruklarının uçları sertleşerek tırnak şeklini almıştır. Sıcak iklimlerde yaşayan bir canlıdır. Sesten hoşlanır ve dillerini damağına sürterek ses çıkartırlar. Kertenkele familyasından olan bu canlı boyları 1,5 ila 60 santim arasında değişse de genellikle küçük sürüngenlerdir. İyi tırmanırlar. Çoğu böcekle beslenirken bazıları ise otçuldur. Sıcak bir çölde su ihtiyacını gözünden sağlayabilir. Sabahları oluşan sisin nemini gözünde toplayarak bu canlı bu nemi gözünden suya çevirir. Türkiye'de genellikle Güneydoğu Anadolu'da bulunur. Ülkemizde Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunur. Vücut uzunluğu 30 ila 50 santim kadardır. Tek türdür. Renginin yeşil olmasından dolayı otların ve çimenlerin arasında kolay bir şekilde kamufle olur. Varlığı sadece otların veya çimlerin kımıldamasıyla anlaşılır. Vücudunun 3'te 2'si kuyruğu oluşturur. İri bir şekilde durmalarından çok bu tür hızlı olmasıyla ünlüdür. Kuyruğu tutulunca hemen kopar ve bir süre sonra tekrardan yenilenir. Dillerini sık sık dışarıya çıkartarak koku alırlar. Koklama sinirleri dilin ve damağının üzerinde bulunur.
Türkiye'de Ege, Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bulunur. Boyu ortalama 50 santim kadardır. Kulak derileri bariz bir şekilde gözükür ve kulak deliğinin ön tarafında ise 3 ila 6 adet üçgen şeklinde genişletilmiş pul bulunur. Ülkemizde 3 alt türü bilinmektedir. Vücudunun yan taraflarında ve ağzından başlayarak arka bacaklarına kadar portakal renginde düz bir çizgi bulunur. Sırt kısmının derisi turuncumsu kahverengi ve noktasızdır. Karın kısmı ise pembemsi veya sarımsı beyazdır. Kafası siyah beyaz şekilde olup ensesi düz bir siyahtır. Doğu Akdeniz'de bulunurlar. Endemik türümüzden olup sadece Hatay Amanosları olarak bilinir. Toplam vücut uzunluğu 30 ila 40 santim kadardır. Küçük böcek, solucan, örümcek ve benzeri gibi her şeyle beslenebilir. Zehirsizlerdir. Çok uysal oldukları için ısırgan bir tür değildir. Sadece kendini tehlikede hissettiği zaman ısırırlar. Yurdumuzda endemik türlerden birisidir. Boyları ortalama 14 santim kadardır. Baş ve vücut rengi portakal kırmızımsı rengindedir. Vücudunda parlak renkte noktalar bulunur. Yalnızca Türkiye'de Muğla'da görülür. Orman içleri, su kenarları, vadi yamaçları, taşlık ve kayalık alanlarda yaşarlar. Küçük böcek, solucan gibi şeyleri yerler. Göcek semenderi olarak da bilinirler. Köyceğiz, Dalyan, Gökçek civarı, Tersane ve Domuz Adası'nda da yaşarlar. Geceleri hava karardıktan sonra beslenme ve üreme için dışarıya çıkarlar.